Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Ee, ben önceden bayağı oynamıştım. Şimdi videosunu çekeceğim. İyi seyirler dilerim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, yoruma başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazın. Onları da oynarım. Bakalım böyle güzel oynayan çıkacak mı? Ya da win alabileceğiz mi? Aa, desen güzelmiş. Evet, başlıyoruz.
Dale, dale, uy.
Arkadaşlar abone olmayı falan unutmayın. Amacım ee, böyle yüz aboneye falan ulaşmak. Bu video on like falan atarsanız eğer P U B G videosunun devamı da gelir. Şimdi şuraya doğru girmeyelim. Adam var orada. Şöyle burası iyi. Ya D B S de uzaktan oynanmıyor ki ya. Tamam. Gel yakın fight. Ya oğlum. Ah, çok saçma yerden öldüm ya. Şimdi şu avluya gidelim.
Kimin altında bir yer kayıyor yukarı doğru.
<clears throat>
Annemin yanına giderken karşı kaldırım.
Şş, bir dakika.
Şuradan ee, bir dakika, ben oraya atladığımda tekrar kaydı başlatacağım. Evet arkadaşlar, bir tane motor buldum. Gidiyorum oraya doğru. Tam üstüne atlayamadım ama olsun. Motorla gideceğim. Aha, bir dakika. Tamam. Güzel. Temizledik burayı. Şuradan bir M dört falan bulsak iyi olur. Neyse, şu kasanın anahtarını bir bulalım. Ondan sonra M dört bulmak... Oy! Tek attım. Şuradan çıkar mı M dört? Çıkmadı. Hah, tamam, M dört de geldi. Arkadaşlar izliyorsunuz ama beğenmiyorsunuz. Neden ya? Beğenin de benim de video atasım gelsin ya. Bak, şunu atalım. Al dört x. Yorum falan da atın öyle ya. Kapalı değil ki benim yorumlarım. Açık. Şu geri sarma bıçağını da bir bulamadım ya. Ya nerede bu geri sarma bıçağı?
Heh, tamam buldum. Şuradan hemen gidelim. Ne geldi? Neyse. Tamam, yeter bu kadar. Dur, deve yok, diğer taraftaydı. Bir şarjör de alsaydım iyi olacaktı da neyse. Şurada motor vardı. Motoru boş ver. Alanın içine doğru gidelim. Bir Pochinki'ye bakalım. Dolu mu? Hmm. Hiç adam da çıkmadı önüme neredeyse. Adam bir adam çıksa rushlayacağım da. Tamam, bir dakika. Ya, bot ama bunlar. Tamam. Şurada bir ses geldi. Ha.
Şuradan deveyi tekrar alayım. Oradasın. Ne altı x atalım. Ya da yok ya, daha iyi. Bir dakika. altı x al. Bunu at. Çekelim böyle biraz. Tamam. Şuradan mermiyi de alalım. Daha az önce burada ses vardı ya. Ya. Hmm. Şu evin bir çatısına çıkalım. Aha. Bayağı az killimiz var ya. Az önceki adam nereye kayboldu ya? Şurada adam vardı bir tane. Neyse burası da bomboş artık. Alalım deveyi.
Şöyle hızlı gidelim. Bir dakika, şuradan Dacia alacağım.